Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Muhabbet kuşu eğitiminde video serimize devam ediyoruz. Daha önce part bir ve part iki videolarını çekmiştim. Şu anda part üç videosunu çekiyorum. Part bir ve part ikide nelerden bahsetmiştim, onları kısaca hatırlatayım sizlere. Part bir videosunda muhabbet kuşunu eve ilk getirdiğinizde neler yapmanız gerekiyor, bundan bahsetmiştim. Part ikide de yine e, o ilk günle bir haftalık arasındaki süreçte kuşa nasıl davranmanız gerektiğinden bahsetmiştim. Şu anda bir haftayı geride bıraktık arkadaşlar. Ben de sizlerle birlikte Paşa'yı eğitiyorum. İlk günden beri zaten videolarını çekiyorum. Bir haftalık e, süreyi geride bıraktık. Artık bir sekiz dokuz günümüz oldu Paşa'yla. sekiz dokuz gündür eğitimine devam ediyorum. Belki birçoğunuz kadar ilgilenemiyorum. Çünkü çalışıyorum. Bu yüzden çok fazla ilgilenemiyorum ama e, burada önemli olan şey e, kuşa kendimizi sevdirmemiz arkadaşlar. Çok fazla ilgilenemiyor olsak da ona e, kısa bir sürede hızlı bir şekilde kendimizi sevdirmemiz önemli olan. E, bu yüzden ben hani bir hafta boyunca e, kuşu kesinlikle dışarıya bırakmayın diyorum. Hem e, ev içerisini tanımadığı için e, bir yerlere çarpıp zarar görebilir. E, hem de bu bir haftalık süreçte siz onunla kafes içerisinde ilgilendiğinizde e, çok daha hızlı bir şekilde size alışacaktır. Şimdi zaten part bir ve part ikide anlattıklarımın önemini bu videoda çok iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Ben Paşa'nın bize yeterince alıştığını düşünüyorum. Artık ev ortamına ve bizlere yeterince alıştığını düşünüyorum. Artık bu videoda Paşa'yı dışarıya çıkaracağız. Bakalım Paşa bize nasıl bir tepki verecek. Umarım gerçekten düşündüğüm gibi Paşa bize yeterince alışmıştır. Ki ben alıştığını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü artık yıllardır ben muhabbet kuşlarının içerisinde yaşadığım için kuşların hareketlerinden, tavırlarından ne yaptığını, ne söylemeye çalıştığını anlayabiliyorum. O yüzden artık yeterince alıştığını düşünüyorum. Bu videoda arkadaşlar Paşa'yı dışarıya bırakacağız. Hep birlikte göreceğiz. Bakalım Paşa bize yeterince alışmış mı? Bu bir haftalık süreçte, yani bir sekiz dokuz gün geçti. sekiz dokuz günlük bir süreçte Paşa'yı kendime nasıl alıştırdım göreceksiniz arkadaşlar. Zaten part bir ve part ikide neler yapmanız gerektiğinden bahsetmiştim. Ee, ve bu videoda e, gerçekten onların önemini anlayacaksınız arkadaşlar. Hadi hep beraber bakalım Paşa e, nasıl bir tepki verecek bizlere. Dışarıya çıkaralım arkadaşlar. Paşa. Zaten Paşa bu şekilde kendini sevdirmeye alışmıştı. Kafes içerisinde ben böyle sürekli seviyorum. Çıkmak için can atıyor. Ama çıkarmıyordum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendini gayet güzel sevdiriyor kafes içerisinde. Paşa. Paşa. Oğlum. Gel. Gel Paşa. Yani bana yeterince güveniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde benden kaçmıyor. Gel Paşa. Gel.
Şöyle dışarıya aldık. Bakın görüyor musunuz? Yani şu anda benden bir yere gitmiyor. Yani sekiz gündür arkadaşlar ben bununla uğraşıyorum. İşten eve geldiğimde direkt bunun eğitimiyle ilgileniyorum. Hani sizlere de anlatabilmek amacıyla sürekli bununla ilgilendim bir haftalık süre içerisinde. Bakın şu anda hiçbir yere gitmiyor. Yani size anlatmak istediğim olay bu arkadaşlar. Kafeste ne kadar çok ilgilenirseniz o kadar çabuk alışır sizlere. Kafama geldi şu anda. Gel paşa. Korkutmak da istemiyorum. Tamam oğlum. Sağa sola bakıyor şu anda. Gördüğünüz gibi bir yere gitmiyor arkadaşlar. Gel. Gel bakalım gel. Gel. Tamam. Gel paşa. Arkadaşlar dediğim gibi eğitimin en güzel yolu budur. Yani ilk geldiğinden itibaren bir hafta boyunca kesinlikle dışarıya bırakmayın kuşu. Ee, hem ev içerisini tanımadığı için zarar görebilir. Hem de bir hafta boyunca kafes içerisinde siz onunla ilgilendiğinizde çok hızlı bir şekilde alışacaktır. Bundan emin olun. Getirip ilk günden dışarıya salarsanız bu kuş mutlaka bir yerlere konar, gider, oraya alışır. Ya klimanın üzerine alışır, ya televizyonun üzerine alışır, ya perdeye alışır. Yani bazı arkadaşlar böyle e, perdenin arkasına geçip e, kuşu bırakıp e, kendine alıştırmaya çalışıyor ama e, bu yanlış bir hareket arkadaşlar. Çok doğru bir hareket değil o. Yani kuş o şekilde korkabilir. Korkma ihtimali yüksek. Çünkü her kuşun karakteri bir değil. Bir kuş alışabilir ama bir kuş alıştı diye her kuş alışacak diye bir şey yok. Veya bir kuşu eve ilk getirdiğinizde dışarıya bıraktığınızda bir yere çarpmadı, bir şey olmadı veya elinizde durdu diye her kuş duracak diye bir şey yok. Her kuşun karakteri farklıdır. Bu yüzden benim tavsiyem bir hafta boyunca dışarıya bırakmayın arkadaşlar.
Dışarıya bırakılmadığında gördüğünüz gibi bakın hiçbir yere gitmiyor. Bir de hani ben bunu e, bak sürekli eğittiğim için bak bu şekilde sevebilirim. Benden kaçmaz. Bana güven olduğu için hiçbir şekilde kaçmaz. Normalde kuşlara alıştırmadığınız zaman bu kuşlar bu şekilde kendini sevdirmez. Tutmaya çalıştığınızda direkt kaçar arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi paşa hiçbir şekilde kaçmıyor. Çünkü bana güveniyor. Ona zarar vermeyeceğimi biliyor. Kesinlikle eğitim esnasında arkadaşlar kuşu eldivenle, elbiseyle, bir bezle, şapkayla, ne bileyim aklıma daha başka bir şey gelmiyor. Bunlarla tutmaya çalışmayın. Bu kuşu korkutur, ürkütür, zarar verir. Normalde şu an uçup gidebilir ama gördüğünüz gibi gitmiyor. Paşa bu şekilde de gayet rahat sevebiliyorum. Evet, gitti. Paşa, paşa, paşa gel. Paşa geri geldi arkadaşlar. Hiçbir yere konmadan bakın geri geldi. İşte bu nedir biliyor musunuz? Yani e, bir hafta boyunca benim bu kafes içerisinde ilgilenmemin sonucu arkadaşlar. Eğer ilk getirdiğim gün ben bunu dışarıya bıraksaydım mutlaka bir yere konmaya alışacaktı bu. Ya perdeye alışacaktı ya televizyona. Şu anda başka bir yere konmaya korkuyor. O yüzden direkt geri bana geldi. Aferin benim oğluma. Aferin oğlum. Tamam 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 tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, part üç videomuzda bu şekilde olsun. Artık dışarıya çıkarmaya başladık. Bundan sonra da videolara devam edeceğiz. Bir taraftan da artık konuşturmaya çalışıyorum. Onun da videolarını çekeriz inşallah sizlere. Henüz eğitimi bitmedi. Daha ilk kez dışarı çıktı. Bundan sonra her gün dışarıya çıkmaya başlayacak. Gel. Evet arkadaşlar, part üç videomuzda bu şekilde olsun. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere diğer videolarda.